Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Balık Burcu ile devam ediyorum sevgili balıklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Balık olan arkadaşlarım 29 Eylül 5 Ekim haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım Balık Burcu. Niyetiniz niyetim olsun diyorum. <clears throat> Kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Balık burcum. Ayrıca bu bakımların bu haftanın kahveyle bakımını yapıyoruz. Tarotla da bakımı yüklenecek kanalımıza. Evet. Balık burcu sanki bir geçiş dönemindesin. Neden? Hani hayatının sanki ilk sahnesi yayınlanmış. İlk perdeye yayınlanmış. İkinci perdedesin. Yani bu nedir? Sıkıntı yaşadığın konu aşk. Hiç yüzün gülmemiştir. İlişkilerin hiç yolunda gitmemiştir. Artık ikinci sahneye geçiyorsun. Bu sefer tam tersinin olacağı bir dönem. Yani toparlanacağın ya da maddiyatla alakalı hep çaba sarf etmişsindir. Ama hiç istediğin gibi olmamıştır. İkinci sahne. Artık sana açılan kapı daha aydınlık olarak gözüküyor arkadaşım. Yani bir rahatlaman olacak. Hatta şurada da ay ve yıldız vermiş. Ay ve yıldız, Kastamonu'nun K'sı var. Böyle bir koltuk üzerinde oturuyorsun. K harfi sende de olabilir ya da belki sana destek olacak bir kişide de olabilir. Bir koltuk üzerine çıkartmış seni arkadaşım. Hadi bakalım inşallah. Beşli bir tarihten beri biraz böyle içine çekilmişsin sanki.
Hani sustun, önüne eğilmişsin, kafanı eğmişsin. Belki bol bol dua ediyorsun. Belki çok fazla kaygılanıp düşünüyorsun. Daha çok dua ediyorsun gibi bir hissiyat aldım. Çünkü içinde bir ağırlık var ama etrafın çok aydınlık oturduğun yerde. Etrafın çok aydınlık, pırıl pırıl çıkmış. Yani dualar ediyorsan bunun rahatlığı da olabilir arkadaşım. Evet, biraz sessizlik var ama 6 rakamını vermiş. Bir ağaç dikiyorsun yere. Yani o tohumu atıyorsun arkadaşım. Sıkıntın her neyse onunla alakalı güçlenmenin ilk tohumunu atacaksın. Sanki böyle bir kişiyle alakalı bir çare arayışı içindesin ama bu biraz şey böyle kurnazca bir çare. Yani hani bir şey yapayım da onu tetikleyeyim. Ben aramayayım da o arasın. Yani öyle bir şey yapayım ki tetiklensin, duramasın. Böyle bir çare arayışı içindesin. Yani çare arayışı içine girme. Çünkü düşüncelerin temiz. Yani aşktan kaynaklı kurnazca düşünüyorsun. Ve karşındaki insan da düşünceleri temiz. Burada bir bahane bulup da onu tetiklemene gerek yok. Yani gördüğüm kadarıyla o yol açık. Direkt arayabilirsin arkadaşım. Ya sen arayabilirsin ya da beklersen evet bu ondan gelir. Çünkü her türlü kucağına büyükçe bir buket koyuyorsun. Yani bir mutluluk yaşıyorsun. Kalp ters dönmüş ama kalp hala var. Yani araya sadece bazı sorunlar girmiş galiba. Ama çözülüyor inşallah. Evet. Yani biri böyle sanki sana ya da senin hayatına biraz kancayı takmış gibi. Çok takip ediyordur. Çok sıkı seni takip ediyordur. Kıskanıyordur. Kancayı takmış derken bir zararı yok da biraz kıskançlığı falan olabilir. Sen kendi içinde, kendi dünyandasın. Sanki kalabalık içinde tek başınasın. Böyle iki elinle bir tane mumu tutuyorsun. İki elinle. Elinde bir tane mum şöyle üst üste koymuşsun. Böyle karşıya doğru bakıyorsun. Arkan biraz karışık ama istikametin aydınlık.
Hatta 5 vakit içinde de eline bir kağıt gelecek. Bir kağıtla uğraşacaksın. Kağıt da gayet aydınlık bir kağıt, haber, müjdeli bir haber. Bir evrak olabilir. Zaten ilk başta da bir ay yıldız görmüştük. Devletle alakalı bir evrak, bir kağıt da olabilir. Sana biraz böyle rahatlık getirecek arkadaşım. Üzerindeki ağırlığı atacaksın. Çocuğu olan arkadaşlarım, biraz dikkat çocuklara. Böyle sanki bir tartışma ortamında kalacaklar. Bir tartışma, bir kavga. Yani ciddi değil de böyle sanki çocuk, yani çocuk dediğim böyle 10-15 yaşlarında bir çocuk, çocuğu olanlar. Dikkat edin, şu ara böyle bir kalabalık içine ondan sebep girebilirsiniz. İçindeki her şeyi böyle büzüştürüp bir kenara koymuşsun. Hani hepsini çözeceğim zamanı var ya da hepsini zamana bırakıyorum gibi bir beklenti var. Aslında etrafın dediğim gibi aydınlık ama bir şeyler sanki senin atacağın adımları durduruyor. Hani bir karar vereceksin, iki kere düşünüyorsun. Bu da etrafındaki insanların sürekli belki bir şey yapacaksın, emin misin diyorlar. Sürekli senin güvenini kırmasından ya da inancını ya da hevesini, enerjini kırmasından olabilir. Bazı konuları kendi zihninde tasarla, kendi zihnine göre adım atacaksan at, kimseyle de paylaşma. Evet Balık burcum, dileklerimizi tutalım bakalım tabağınız ne verecek? Dileğin gerçekleşiyor dedi. Sanki iki dilek tutacaktın ki dedin ki ya benim için şu daha önemli. Onu geçireyim içimden der gibi. Çünkü ikinci dilek tam çıkmak üzereydi. Birinciyle birleşti. Yani içinden bir şey geçirdiysen o da birinci dileğinle sanki eş zamanlı olacak. Bak bak, iki dağ arasında gözetleyen bir kişi var. Sanki böyle adım attı atacak. Geçmiş karanlık, yani sana biraz sıkıntı yaşatmış bir kişi olabilir. Böyle sessiz sakin köşede izlemesi de o yaşatmış sıkıntıyı haksız. Kişi bunu biliyor. Bundan kaynaklı gibi gözüküyor. Ama ön taraf aydınlık, yani biraz daha sessizliğini korur. Ölü taklidi yapar ama sonrasında meydana çıkar. Burada da çok güzel bir lale var bak boylu boyunca. Gördün mü? Balık burcum. Altta da bir şey çıkmış böyle kese gibi, kese gibi, kutu gibi.
Lale. Lale mutluluktur. Lale bir olaya mutlu olacağını gösteriyor. Maddiyatla da alakalı olabilir. Çünkü kutunun üzerinde duruyor. Sevineceksin bir olaya fazlasıyla. Ve sevindiğin olay da senin o bereket kapının açılmasını sağlayacak. Bir kutu ya da kese ama para kesesi gibi duruyor. Bereketle alakalı bazı kapılar açılacak olarak gözüküyor. Evet balıklar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Adana'nın A'sını vermiş çok belirgin bir şekilde ve 5 rakamını vermiş balık burcum. 5 gün, 5 saat, 5'li bir tarih, maksimum 5 hafta içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.